Arkadaşlar bugün 1 Aralık 2025. Eşek arıları, sarıca arılar yerin altına yuva yapmışlar. Arılığıma yakın bir bölgeye. Onlarla karşılaştım şimdi. Bayağı da bir büyük yapmışlar. Bunlar kış uykusuna hala yatmadılar. Kız salkımı oluşturmadılar. Kovanlarımıza hala bu yaban sarı arıları zarar veriyor. Yerin altına doğru tünel biçiminde yuvalarını ilerletmişler. Bayağı da büyük gözüküyor. Hoşça kalın arkadaşlar.